Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Isaac Newton'dan bahsedeceğiz. 1643-1727 yılları arası. İngiliz fizikçi, matematikçi, astronom, mucit, simyacı, teolog ve filozoftu. 1687 yılında yayınladığı Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleri kitabıyla klasik fizik mekaniğinin temelini oluşturmuş ve bu eser dünya tarihinin en önemli bilimsel kitaplarından biri olmuştur. Bu eserle birlikte kendi adıyla anılan evrensel kütleçekim yasası ve üç hareket yasasını ortaya koymuş ve kendisinin yaratmış olduğu bu etki bilim tarihindeki kilometre taşlarından biri olmuştur. Newton'un evrensel kütleçekimi ve hareketin üç kanunu sonraki 300 yıl boyunca bilim dünyasına egemen olmuştur. Newton dünyadaki nesnelerin hareketleriyle gökyüzündeki nesnelerin hareketlerinin aynı doğal yasalarıyla yönetildiklerini kendi kütleçekim kanunu ve Alman gökbilimci Johannes Kepler gezegen hareketleri kanunu arasındaki tutarlılıklar ile göstermiştir. Newton aynı zamanda ilk yansıtmalı teleskobu geliştirmiş, beyaz ışığın bir prizmaya tutulduğunda farklı renklerden bir tayf yapması gözlemi sonucu bir renk kuramı da oluşturmuştur. Isaac Newton'un günümüz bilim insanları tarafından bilim tarihinin en etkili insanlarından biri olarak kabul edilmektedir. 1999 yılının sonlarında 100 ileri gelen fizikçi ile gerçekleştirilen milenyum oylamasında Isaac Newton tüm zamanların en iyi fizikçileri arasında Albert Einstein'dan sonra ikinci sıraya almıştır. Amerikalı astrofizikçi ve yazar Michael Houghton, 1978 yılında yayınladığı Dünyaya Yön Veren En Etkin 100 Kişi adlı kitabında ise Newton ikinci sırada yer alarak Albert Einstein dahil tüm bilim insanlarının üstünde tutulmuştur. Ünlü bilim kurgu yazarı Isaac Asimov da Newton'un tarihin en büyük bilim insanı olarak bahsetmiştir. 24 Aralık 1642'de Gregorian takvimine göre 3 Ocak 1643'te annesi Hannah'ın doğum sancıları başladığı gece yarısından 1 veya 2 saat sonra da Noel sabahında 25 Aralık 1642 tarihinde Gregorian takvimine göre 4 Ocak 1643'te İngiltere'nin Grantham şehrinin yakınlarındaki Woolsthorpe'da bir erken doğum sonucu bebek Newton dünyaya geldi. Newton oldukça zayıf bir çocuktu ve hatta ilk günlerinde hayatta kalacağı beklenmiyordu. Adını doğumundan 3 ay önce ölen ve zengin bir çiftçi olan babasından almıştı. Newton henüz 4 yaşındayken annesi zengin bir din adamıyla evlendi ve yeni kocasının yanına yerleşti.
Annesi Newton'un anneannesine bıraktı ve Newton 7 yıl anneannesinin yanında kaldı. Bu travmatik durum Newton ailesinden ve özellikle de üvey babasından nefret etmesine neden oldu. Newton 12 yaşında 17 yaşına kadar bir eczacı olan William'ın evinde yaşadı ve burada hem simyaya hem de eczacının üvey kızı Miss Story'den etkilenmeye başladı. Annesi kocası 7 yıl sonra ölünce kendisine oldukça yüklü bir miras kalarak geri döndü. 12 yaşında Gretham'da Kralın Okulu eğitimine başladı ve 1661'de bitirdi. Bir dönem annesi onu çiftçi yapmak için okuldan aldı ama Newton çiftlik işlerine hiç ilgi duymuyordu. Annesi Newton'u çiftlik işleriyle uğraşıyor zannederken Newton aslında sürekli gökyüzünü ve yıldızları inceliyor, kitaplar okuyor ve çeşitli notlar alıyordu. En sonunda annesinin okula gitmesi ve üniversiteye hazırlanması gerektiğine ikna etti ve okula geri döndü. 19 yaşındayken eczacı William'ın üvey kızı Miss Story ile nişanlanmıştı. Fakat Newton'un yoğun dersleri nedeniyle ilişkileri sonlanmıştır. Newton'dan sonra sonradan hayatı boyunca hiç evlenmedi ve kendisinin başka bir ilişkisi de bilinmemektedir. Sadece bu ilişkiye hep hatırladığı söylenir. Cambridge'deki yıllar 1661 ve 1665. Newton 1661 yılında Cambridge'deki Trinity College'e girdi. Okula sizar olarak girmişti. Yani hem okulda çalışıyor hem de okuyordu. Cambridge'de Kopernikus ve Kepler'in teorileri göz ardı ediliyor, Galile'nin çalışmaları tanınmıyordu ve ortama Aristoteles felsefesi hakimdi. Newton fikirlerini yazdığı Bazı Felsefi Sorular adlı defterinin başına Latince şu notu düşmüştür. Platon arkadaşım, Aristoteles arkadaşım ama en iyi arkadaşım gerçek. 1665 yılının Ağustos ayında Londra'da başlayan veba salgını nedeniyle Cambridge'deki Trinity College'de kapatıldı. Ve Newton 1667'nin Mart ayına kadar Woolsthorpe'da kasabasındaki çiftliğinde kaldı. Çiftlikte geçirdiği bu 2 sene oldukça verimliydi ve bu dönemde kütle çekim üzerinde düşünmeye başladı. Çiftlikteki çalışmalarında diferansiyel ve integral hesaplamalarının da temelini attı. Isaac Newton, dünya tarihinin en önemli bilim eserlerinden biri olan Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleri kitabını Latince olarak yayımladı. Kitapta ispatları geometriyle yapmış, evrensel kütle çekim yasasını açıklamış ve cisimlerin kütleleriyle doğru, mesafeleriyle de ters orantılı olarak birbirini çektiklerini açıklamıştır. Matematikte ise Newton'un matematikte neredeyse her dalda katkıları olmuştur. Özellikle analitik geometride eğrilerin teğetleri diferansiyel ve eğrilerin oluşturduğu alanlarla integral hesaplamada yöntemler geliştirmiştir. Matematikte ifadesinin üstel seri açılımını veren genel iki terimli teoremini buldu.
Mekanik. Newton'un bilime en büyük katkısı mekanik alanındadır. Merkez kaç kuvveti yasası ile Kepler yasalarını birlikte ele alarak kütle çekim yasasını ortaya koydu. Newton hareket yasaları olarak bilinen eylemsizlik ilkesi kuvvetinin kütle ile ivmenin çarpımına eşit olduğunu ifade eden yasa ve etki ile tepkinin eşitliği fiziğin en önemli yasalarındandır. Kütle çekimi. Newton denilince akla ilk kütle çekimi gelir çünkü fizik tarihinin bu fikir devrim yaratmıştır. Newton'daki önce Johannes Kepler gezegenlerin eliptik hareketlerini salt matematiksel olarak açıklamıştı ama gezegenlerin neden yörüngeden kaldıklarına dair bir açıklama getirmemişti. Newton öncelikle Kepler yasalarının doğru olması durumunda Güneş ve gezegenler arasında bir çekim kuvveti olması gerektiğini düşündü. Bu tür bir kuvvet olması durumunda gezegenlerin Kepler'in tarif ettiği şekilde hareket edeceğini düşündü ve kütle çekiminin matematiksel ifadesini verdi. Newton mekaniği. Newton mekaniği yakın çevremizdeki hareketleri açıklayan bir bakış açısıdır. Atom altı parçacıkları için kuantum mekaniği, galaktik hareketler için ise görelilik kuramları uygulanır. Newton mekaniği büyük yıldız ve gezegenlerin yörüngelerini hesaplarken bazı küçük sapmalara neden olmaktadır. Fakat dünyadaki küçük cisimler ve mühendislik hesaplamalarında bunlar tamamen göz ardı edilebilecek kadar küçüktür. Newton'un hareket yasaları. Newton'un hareket yasaları olarak bilinen 3 yasa şu şekildedir. 1. Hareketli bir cisim dışarıdan bir kuvvete maruz kalmazsa doğrusal hareketini sürdürür. 2. Bir cismin kütlesi ne kadar fazla ise hareket ettirici bir etkiye direnci o kadar büyük olur. 3. Her etkiye karşı ona eşit ve karşıt yönde bir tepki vardır. Newton'un hareket yasaları evrenin bir düzen içinde ve deterministik olduğu sonucuna varmış ve sonrasında felsefeyi oldukça etkilemiştir. Optik. Newton bir ışık kaynağından çıkan ışığın bir cisme çarpıp aydınlatması Newton bir ışık kaynağından çıkan ışığın bir cisme çarpıp aydınlatması olayına farklı bakmış, ışığın hareket ettiğini ve sonlu bir hızı olduğunu düşünmüştür. Mercek ve prizmalar kullanarak bu ışık tayfını tekrar beyaz ışığa çevirmeyi de başarmıştır. Newton, karanlık bir odada küçük bir delikten gelen güneş ışığını bir prizmada geçirerek bir renk tayfı oluşturmuş ve gökkuşaklarının nasıl oluştuğunu açıklamıştır. Londra'daki yılları ve ölümü. 1696'da Newton'un Kraliyet Darphanesi'nin müdürlüğünü teklif edildi ve Newton bunu kabul ederek Londra'ya yerleşti. Bu işini çok ciddiye almıştı ve özellikle sahte paralara karşı büyük bir mücadele başlattı. Newton Londra'daki yaşamını sevmişti ve artık akademik çalışmalar ile çok ilgilenmek istemiyordu. 1703'te Royal Society'nin başına getirildi ve ölümüne kadar bu görevde kaldı. 1705'te şövalyelik unvanını aldı. 1706'da Kraliyet Derneği'nin başkanlığına seçildi ve 1708'de Kraliçe Anne tarafından Sir unvanıyla ödüllendirildi. Isaac Newton 31 Mart 1727 tarihinde 84 yaşındayken öldü ve Westminster Manastırı'na gömüldü.
Evet, şimdilik buraya kadardı. Tarihe yön veren bilim insanlarıyla devam ediyoruz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.